Değerli dostlarımız, hepinize Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili eğitimlerinden selamlar, saygılar. Dev ötemiz sonsuz olsun. Bilinçaltı dilinde ay, anne demek. Hilal, çocuğuyla ilgilenmeyen anne demek. Yarım ay, çocuğuyla yeteri kadar ilgilenmeyen, çocuğuyla ilgilenmesi gerekenin yarısı kadar ilgilenen anne demek. Dolunay, çocuğuyla %100 ilgilenen anne demek. Çocuğuna yeteri kadar zaman ayıran, ilgi gösteren, şefkat gösteren, merhamet gösteren anne parlak bir dolunaydır. Dilerseniz şimdi çocuğunuzla güzel bir oyun başlatın. Çocuğunuza ayın ne olduğunu söylemeyin. Deyin ki, evladım kapat gözünü. Nasıl bir ay hayal ediyorsun? Dolunay derse ne mutlu size. Canlı yayına katılmak isteyen, kanserli kitlesi olan ya da skolyozu olan ya da bir bacak boyu diğer bacak boyuna göre kısa olan buyursun canlı yayına katılsın. Yorum ekle yazısının sağ tarafında kamera işareti var. Onu tıklayın. Sizi canlı yayına alayım.
Ekranlarını yeni açan değerli dostlar. Bilinçaltı dilinde ay, anne demek. Hilal, çocuğuyla yeteri kadar ilgilenmeyen anne demek. Yarım ay, çocuğuyla ancak ilgilenmesi gerekenin yarısı kadar ilgilenen anne demek. Dolunay, çocuğuyla yeteri kadar ilgilenen anne demek. Çocuğuna zaman ayıran, sevgi gösteren, şefkat ve merhamet gösteren anne parlak bir dolunaydır.
Nafiye Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Size nasıl yardımcı olabilirim Nafiye Hanım?
Çok teşekkür ederim. Benim burnumun sağ tarafında şurada üstte bir tümör var. Bir 2023'te şu Ocak ayında ameliyat olmuştum. Fakat bugün sabah tekrar şuradan bir küçük bir delik açıldı.
Şu an elinizle dokunduğunuzda bir tümseklik mi geliyor?
Oyulmuş yani küçük bir çizik var. İçinden küçük sarı bir intihap aktı sabah.
Yakından bakabilir miyiz?
Şöyle göstereyim görebiliyorsanız. Gözlüğü,
Şu an alnınız görünüyor.
özür dilerim. Şöyle
Evet.
kızarıklık olduğu bölge.
Biraz anlatın lütfen. Orada ne var?
Burada daha önce şurada küçük bir sivilce vardı. Bu 2000 yılında, 2019 yılında çok önemsiz bir sivilceydi. Gelip geçiyordu ama 2023'te çok uzun süre, 2022'de küçük bir yaraya dönüştü. İyileşmeyen bir yara oldu. Daha sonra cildiye gittiğimde dermatoloji tümör olduğunu söyledi.
Yani iyi huylu mu?
Geçici demedi. Herhangi bir kötü huylu da demedi. Eğer ki temizlenirse, alınırsa kökünden temizlenebilir. Ama küçük bir parça kalırsa tekrar bu güneş olunca güneşe çıkmak yasak. Devamlı güneş kremi kullanmam gerektiğini söyledi ama küçük bir parçada kaldığını söylediler raporda.
Peki, lütfen gözünüzü kapatın.
Kapattım.
Bu arada bizi canlı yayından izleyen değerli dostlar, meditasyonu dilerseniz siz de uygulayınız. Siz de problemlerinizden belki Yüce Allah'ın izniyle kurtulursunuz. Amin. Lütfen bir çiçek hayal edin.
Zambak.
Bütün ayrıntılarını anlatın bana.
Beyaz. İçinde sarı tohumları var.
Çok güzel kıvrılmış beyaz bir zambak. Çok güzel yeşil yaprakları da var. Kalın. Ama nerede görüyorum? Kendi balkonumu hayal ediyorum ama dışarıda, özgür dışarıda bir yerde görüyorum. Onun kokusu çok güzel. Sadece bir tane zambak var. Çok yok. Bir tane çiçek olarak.
Sizi böyle can kulağıyla dinliyorum. Ne görürseniz bu zambakla ilgili hepsini tek tek anlatın.
Görmüyorum fakat içimde böyle bir alev, sıcaklık bedenimde hissediyorum. Ve şu an sol avucum soğuk ve terleme.
Zambakla ilgili görüntüleri anlatın lütfen.
Ormanın içinde var. Bir orman.
Hep böyle zambakla ilgili görüntüleri lütfen anlatmaya devam edin.
Zambak yaprakları dışarıya doğru kıvrılmış ama çok canlı zambak. Tek başına, yalnız, yanında hiçbir şey yok. Sadece yaprağı var.
İşte böyle sizi can kulağıyla dinliyorum. Lütfen ne kadar anlatmak isterseniz bu zambakla ilgili gördüklerinizi anlatın.
Onunla daha çok yaklaşmak istiyorum. Biraz uzağımda. Ama çok güzel. Çok canlı. Ama uzak. Yani 2 metre kadar uzağımda. Sanki oraya yaklaşınca biraz bir utanç hissediyorum. Ama onun kokusunu içime çekmeye çalışıyorum ama çekemiyorum, gelmiyor. Tek başına uzakta.
Böyle anlatmaya devam edin.
Evet.
Gidin onu koparın, onu koklarsınız, o hemen yanınızda zaten. İşleri kendinize kolaylaştırın.
Tamam, gidiyorum. Bunu en dibinden, kökünden koparıp kendime ait olduğunu ve benim olduğunu hissediyorum. Evet, onu aldım. Kokusu çok güzel.
Benim olduğu için çok mutluyum. Evet.
Ve onu tekrar dalına koyun, yeniden koptuğu yerden yeniden canlansın. O hep toprakta kalsın.
Toprakta kalsın. Onu oraya bırakayım. Onun yanında dolaşayım. Yaprakları çok fazla var. Tekrardan oradan çıkabilir. Çok parlak yaprakları. Çok, çok güzel. Çok özel hissediyorum onun yanımda olduğunda. Onun yanına yakın olduğumda çok özelim. Kendimi farklı bir ülkede hissediyorum onunla birlikte. Yanında oturmuş rahatlamışım. Ama yaprakları çok geniş alan kaplıyor.
Ve lütfen
Hı hı.
o zambağı alın,
Evet.
toprağıyla birlikte alın.
Hı hı.
Onunla birlikte yürüyün. Bakın onun kökleri ayağa dönüşsün ve o da sizinle birlikte yürüsün.
Evet. Hı hı.
Bir köpek görün, susuz kalmış.
Evet. Hı hı.
Ona ne yapıyorsunuz? Susuz köpeği görünce.
Ona bakıyorum bir yerlerde bir şeyler verebilir miyim, nasıl verebilirim diye.
Susamış köpek.
Kap, kap, kap bakıyorum, kap.
Susamış köpek.
Ama yeşillik bir yerdeyim.
Peki köpek de sizinle gelsin ta ki ona su buluncaya kadar. Yolda yürüyorsunuz ve koca bir kaya kaplamış, bir kaya düşmüş yolun ortasına.
Hı. Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Onun sol tarafında bir çeşme var. O tarafa da yöneldim. Büyük bir kayada. Üzeri
Kayayı orada mı bırakacaksınız yoksa kayayı yoldan çekmek ister misiniz?
o yoldan çekilmesi çok büyük ama ben o yolumu değiştirdim ve sol tarafa yöneldim.
Şöyle yapın.
Kaldırın.
O ayaklarıyla sizin yanınızda yürüyen zambak o kayayı kaldırabilir.
Evet.
Kaldırsın ve yolun kenarına güvenli şekilde bıraksın.
Peki. Birlikte kaldıralım.
Evet, onu yolumuzdan çektik. Onu çektik sağ tarafa. Biz yolumuza devam ediyoruz.
Ve köpek de o çeşmede suyunu içsin.
Üç, on,
O da orada kalsın. Siz yolunuza devam ediniz.
tamam.
Ve çocuklar var.
Oynuyorlar.
Oynuyorlar.
Evet.
Onlara selam verip geçin. Siz de onlar gibi mutlu, neşeli olun.
Evet.
Lütfen gözlerinizi açın.
Hı hı.
Şimdi bakın burnunuz ne durumda.
Şöyle bir bakayım.
Elinizle dokunun. İsterseniz aynada bakın.
Aynada bakmam gerekiyor. Şu an hiçbir şey göremiyorum ben ama ışıkla bakıyorum. Siz görebiliyor musunuz herhangi bir şey? Bayağı rengi değişmiş. Yani
Şu an alnınız görünüyor.
şöyle.
Biraz yakınlaştırın lütfen.
Hı hı.
Şu an kaşınız görünüyor.
Kaşım. Şimdik.
Şimdi evet burnunuz görünüyor ve asıl olayı söyleyecek sizsiniz. Fakat ben 3 dakika öncekinden çok farklı görüyorum.
Hı. Değişik.
Evet.
Ben de öyle.
Yine sizin söyleyecekleriniz önemli.
Hı.
Çünkü biz burada ekrandan yeteri kadar net ve sağlıklı göremeyiz. Siz aynada bakın iyice.
Oraya bir ışık tutmam gerekiyor benim.
Elinizle de dokunun. Elinize tümör geliyor.
Elimle dokundum.
Bakın.
Bir dakika şöyle bir bakayım. Başka nereden bakabilirim?
Siz ayna buluncaya kadar şunu söyleyiniz.
Yok. Ben buldum. Buldum.
Elinize daha önce bir tümör geliyordu.
Buldum.
Şimdi parmağınızı koyduğunuzda o tümör geliyor mu, gelmiyor mu?
Yok, gelmiyor. O çizikli hafiflemiş. Yok. Şurada küçük bir nokta var ama o da gözlüğün de olabilir. Daha önceki ameliyat izi de olabilir.
Peki aynadan iyice bakın. Sabah oradan bir sarı sıvı aktı dediniz ya.
Evet.
Bakın bakalım onun deliği duruyor mu, kapandı mı? Aynadan siz bakın.
Onu tam olarak ben göremiyorum. Anca bir telefon ışığıyla ya da birisi bakıverdiğinde görüyor. Şu an ama hiçbir şey hissetmiyorum. Yok. Şu an hissetmiyorum.
Tamam. Şifa olsun, oldu.
Teşekkür ederim.
Amin.
Oldu, oldu, oldu. Amin.
Hayırlı akşamlar diliyorum size.
Teşekkür ederim.
Selamlar, saygılar.
Çok teşekkürler.
Peki kapatmadan ben şuraya bilgiler yazdım.
Evet.
Ay bilinç altında dedim ki annedir.
Anne, evet.
Hilal bilinç altında çocuğuyla çok az ilgilenen anne.
Evet.
Yarım ay çocuğuyla ilgilenmesi gereken zamanın yarısı kadar ilgilenen anne.
%50. Evet.
Dolunay çocuğuyla yeteri kadar ilgilenen anne demek. Solgun bir ay hasta anne. Kraterler kaplı bir ay travmaları olan anne demek.
Evet.
Eğer güneş gibi parlak ve sarı bir ay gördüğünü söylüyorsa, anne hem annelik yapmış hem babalık yapmış demektir.
Evet.
Peki bunu hayatımıza nasıl uygulayacağız bu söylediklerimi? Şöyle uygulayacağız. Sizin çocuğunuz var mı?
İki tane var.
Allah bağışlasın. Siz onları şöyle diyebilirsiniz.
Aa,
Ama hiç bu bilgileri vermeden. Evladım kapat gözünü dersiniz. Gözünü kapatır ve nasıl bir ay hayal ediyorsun diye sorarsınız.
evet. Hı hı.
İşte anlatacağı bu aylardan hangisi ise siz onun için öyle bir annesiniz demektir ve bu en nesnel, en doğru sonucu veren bir bilgidir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Peki bakalım siz kapatın gözünüzü. Gözünüzün önüne ay gelsin. Nasıl bir ay geldi?
Benim gözümün önüne hiçbir ay gelmedi fakat ben hilal olarak çok seviyordum. Dolunay'ı gördüğüm zaman çok heyecanlanıyordum.
Tamam. Gözünüzü açınız.
Evet.
Dediniz ki ben ne yaptıysam gözümün önüne ay gelmedi.
Evet.
Anneniz yaşıyor mu?
Hayır, öldü.
Allah rahmet etsin.
Evet,
Anneniz yaşarken çok iyi size çok iyi davranıyormuş. O yüzden o yaşarken bir dolunaydı ve size heyecan veriyordu.
çok.
Fakat anneniz Hakk'ın rahmetine kavuştuğu için siz gözünüzü kapattığınızda ay göremediniz. Ayı göremeyiş sebebiniz annenizin artık bizim evrenimizde değil de öte evrende yaşaması. Eğer anne vefat etmişse insan gözünü kapattığında ay göremez.
Hı hı. Evet.
Çünkü gitmiş. Allah rahmet etsin.
Hı hı. Sağ olun.
İşte sadece ay konusuyla da insan pek çok bilgiye ulaşabilir.
Refik Hocam bir şey danışabilir miyim?
Buyurunuz.
Benim annem vefat etmeden önce güneşe çıkması yasaktı. Ve güneşe çıktı, onu koruyamadım diye çok üzülüyordum. Bu yaklaşık 6 yıl sonra benim de güneşe çıkmak yasağım geldi. Bununla bir bağlantısı olabilir mi?
Onun için de hani nasıl ki zambak hayal edin, ay hayal edin dedik ya. Onun için de böyle 5-6 dakikalık ayrı bir çalışma gerekir.
Evet.
Bugünlük bu kadar yetsin.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Bugün şanslıyım.
Ben teşekkür ederim. Şimdi şu an burnunuzu kontrol edin.
Yok. O elime gelen yarık delik yok.
Allah'a şükür. Amin.
Şükürler olsun. Amin.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Dev ötemiz sonsuz.
Ağzınıza sağlık.
Amin.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Değerli dostlarımız, eğer kendinize dünyanın en büyük hediyesini vermek istiyorsanız, eğitimlerimizi kendinize hediye edin. Eğer çocuklarınıza, akrabalarınıza, sevdiklerinize hediye vermek istiyorsanız, dünyanın en güzel hediyesini verin. Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri. Zoom eğitimlerine katılın. İster Avustralya'da, ister Amerika'da, ister İstanbul'da olun. Hepiniz Zoom'da buluşun. Bu derin ve değerli bilgileri, bilinçaltının bilgilerini hem size anlatalım, hem de şu an gördüğünüz gibi şunu hayal edin, şunu hayal edin diyeyim. Siz onları hayal edin. Kendi kendinize dertlerinizden kurtulun. Bundan daha güzel bir hediye tanımıyorum. Ama inşallah bundan daha güzel bir hediye de olsun.
Hepinize Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili eğitimlerinden selamlar, saygılar. Bir gün toplam 5 saat Zoom'da eğitim alarak bilinçaltı dilini öğrenirsiniz ve o gün sadece 5 saatlik eğitimle eğitmen olursunuz. Eğitmenlik sertifikanızı hemen o gün size vereceğiz. Eğitimler verebilirsiniz. Ayrıca 7 senedir ben bu eğitimleri veriyorum. 7 senedir verdiğim bütün eğitimlerin videoları Facebook kapalı grubunda duruyor. Orada dilediğiniz kadar o videoları tekrar, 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 tekrar inceleyin, izleyin. Bu işin ordinarius profesörü olun.